Hayatında kimlerin gerçekten yanında olduğunu, iyi günlerinde fark ettiğini hiç düşündün mü? Kötü gününde, acında yanında olan insanların kıymeti elbette çok büyük, bu tartışılmaz. Ama bizim zaten toplum olarak en iyi beslendiğimiz yer burası. Biz kötü gün dostu olmayı çok iyi biliyoruz. Zor günlerinde yanında çokça insan görmen bu yüzden çok normal. Ama asıl gerçek dostluk başka bir yerde ortaya çıkar. Başarını kutlayan, sen yeni bir iş yaptığında seni takdir eden, seni destekleyen, yeni bir şeyi hayatına eklediğinde en az senin kadar sevinen insanlar. İyi dikkat et, kötü gününde omuzunda beliren birçok kişi iyi gününde birden sessizleşir, sadece izleyiciye döner. Ama hem düştüğünde hem yükseldiğinde yanında olan o birkaç kişi var ya, işte emek vermen gereken, çokça şükretmen gereken asıl o insanlardır. Bu farkındalık bana iyi geldi. Bana iyi gelen sana da gelsin.